Gördün mü yolu? Ömer abi bu tarafa da çekebilirsin. Burası Derecik Köyü. Bak demeyecek güzel bir şu gördün mü arayı?
Burası neresi?
Ha, burası Derecik Köyü. Derecik Köyü.
Burası tam olarak neresi oluyor?
Burası Sarıoğlu Düzü diye geçiyor.
Bu gördüğümüz alan, bu çevre.
Alan bu taraf Derecik Köyü, Karadere derler buraya. İşte tam karşıya caminin olduğu yer Büyükköy merkez. Bu taraf pazar tarafı. Çayeli tam şu karşıda. Bak orada beyaz bina var kursun orada. Bak o Çayeli'nin üzerine Kur'an kursu var ya. Gerçek Kur'an kursu. Tam orası işte Çayeli. Bu taraf Hemşin tarafı.
Peki buraya gelmek isteyen nasıl ulaşacak buraya?
Buraya gelmek isteyen Çayeli'nden de gelir. Rize'den, Güneysu üzerinden de gelir. Büyükköy merkezden burası tahmin ediyorum 10 kilometre falan. Yani yüksek ama öyle şey değil. 25 kilometre Çayeli'ne burası.